Hayranım sende doymaz nefse. Ah, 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 ah. Gönder gelsinler saklanmaz böyle. Ah, ah, ah. Havalar dindi, dindi. Çok geç şimdi altından essem ne olur sanki. İndi, indi yağmur şimdi önüme düşsen armam bitti. Geç artık uslu durmam, yaktın yerle kirli duman. Sen yine oyundur, yine şahlanıp kurulmam. Geç artık uslu durmam, yaktın yerle kirli duman. Varlık kalbimde bir ses, bir şey yorma. Yalan, hepsi doğru yalan. Hepsi doğru yalan. Yalan, hepsi dolu yalan. Hepsi dolu yalan. Hepsi.